Bayanlar baylar, sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden yayıncılık simülatörüne devam ediyoruz. Bakalım başarılı bir yayıncı olabilecek miyiz? Bu arada bunları lan abi bir dakika. Bunlar, bunlar dışarıda kalsın. Şu tuvaletimizi yapalım bir. Bir daha tuvalet. Tamam, kalmadı. Bir duş da alalım düzgünce ne. Bir daha duş alalım. Oh, temiz. Pırıl pırıl çocuk olduk. Saat kaç? Uyumam lazım. Bir güzelce uyuyalım. Güzel. Şimdi ne yapacağız? İşe gitmeden önce arabaya bizim benzin doldurmamız lazım. Arabam nerede? Heh. Şimdi şu iPhone'umuzu bir açalım. iPhone. Ee, haritalar kısmına girelim. Girelim. Ha, benzin istasyonu. Benzin istasyonu yakınımızda var. Abla çekilir misin? Bu arada bunun altına ne oldu? Niye böyle kaldık biz? Gene mi? Lan şu araba araba kaldı burada. Dur. Q. Araba niye kaldı? Ula oğlum.
Burası çok soğuk, üşüdün mü? Araba kaldı lan böyle. Bir dakika. Arabayı nasıl kurtaracağım? Sen şaka yapıyorsun ya. Al size işte. Allah bilir kaç dakika sürecek. Lan! Bir şaka mı bu? Bana yapılan şaka değil mi bu? Hah. Bu arada saat kaç hemen bakalım. Lan ben giderim şehirden alırım ya şeyi. Neydi onun adı? Benzini. Alırım abicim benzinimi şehirden. Buralardan uğraşmam. Çekil lan yoldan. Abi çok spin atıyor bir. İki araba şeyini birazcık daha düzeltmeleri lazım. Hop. Of, kafa alama bodoslama daldık. Hop. Buradan dalalım. Şuradan gidelim. Hop. Benzinci var mı oralarda? Ha? Lan dur. Abi geç geç. Geç lütfen geç. <sighs> Araba kullanmasını bilmiyorlar ya. Neyse biz işe geç kalmayalım da. Lan saat bir on dokuz geçiyor. Eyvah eyvah. Lan niye üşüyoruz ya? Güzel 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 güzel. yüz seksen dolar para kazandık. Bu arada sıcaklık yirmi iki diyor. Niye? Hacı buralarda şey var mı? Ona bakalım bir. Buralardan bir yerlerden gidebiliriz. Buralardan gideriz. Sıkıntı olmaz. Bir dakika. Şu benzinci mi? Şurası benzinlik. Heh.
Bir dakika bir dakika. Ücrete bak. Oo. iki, üç, dört. Abi ben bütün çalıştığım parayı buraya veriyorum ama olmaz ki böyle. Olmuyor böyle ama. Arkadaşlar. Şöyle buralardan geçelim. Hop. Uh, onu onu. Çevireceğim abi. Bir dakika. Az kaldı. Geliyoruz. Geliyoruz. Yalnız bu base'in işi çok sıkıntılı iş. Lan lan lan. Tamam. Hadi yiyelim bakalım şunları da. Bitişimizi aa, bitişimizi yapalım. Oh mis. Tamam, buradan da bir şu kripto kriptoyu'ya girelim. Kripto'yu da söyleyemedim. Tamamdır. Bir de şey borsada şeyi satalım.
Şimdi arkadaşlar. Bu ne? Lan yayın adını niye böyle bir şey yaptık? Tamam. Cronus. Gel C S oynayalım. Yazalım hemen. Şimdi bunu böyle ayarladık. Web browser göstermemem lazım bu arada. Just chatting değil, game yapalım. Bu arada şey iyi ve Steam'i açıp kütüphane, tamam. Streamlabs'e de o yayın aralarında bakacağız. Hadi bakalım. Aa dur, yayını başlatmadık ki. Lan çok hızlı gö- gözüküyor ya. Bir de yayıncı olmak istiyorum ama Blender başvurumu kabul etmedi mi? Ne kardeş, bir dakika dur. Şu an bu ekran bayağı sıkıntılı. Şu T chat'i kapatalım mı? T kapat. Dereceli başlatalım. Okuyalım. Okuyalım. Teşekkür ederim. Bağışlarınız, aboneleriniz için. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ha asla. Şimdi terörist. Ana bu ne lan? Çok kasıyor. Bu arada neden böyle? Ekranı. Eğlenceli müzik aç. Abi bir dakika dur. Gözünü seveyim. Mesaj atmayın şu an. Long'dan geliyorlar. Abi bir dakika. Lan bunlar bizimkiymiş ya. Korkuttular beni. Bu arada o kadar çok kasıyor ki. <sighs> Lan şarjör bitti. R nasıl değiştiriyoruz? Evet. Lan geçme önüme ya. Ben yendim. Ama olmaz ki her yayında böyle sürekli bizi hacklemeye çalışıyorsun. X E G M X A S. <laughs> Kardeşim bir dakika. Bu arada biz silah alamıyor muyduk ya? Hah, hah. Tamam ya, işi çözdüm ben. Tamam. B market. Ee, C imleç göster. Bir tane silah satın al ve şey kapa. Abicim bir durun gözünüzü seveyim ya. Şu adam mı? Lan! Abicim hepsini okuyacağım. Hepsini okuyacağım. Az sabır edin. Bu arada iki elden beri biz kazanıyoruz. Bu adam nerede lan? Kapat. Çıkış yapalım. Şimdi e, oku, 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 oku. Hepsini okuyalım.
Kardeşim yirmi iki abonemiz oldu. Evet. Güzel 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 güzel. Şimdi size ben bir e, izleyici başka bir yayıncı taklit ettiğini söylüyor. Sakince cevap veriyoruz. Çünkü biz kimseyi taklit etmiyoruz. O bize yapılmış bir hak- hakarettir. Yayın kapatıldığında mı ne? Yayın kapalı mı? Abi yayın nasıl kapandı ya? Çünkü niye? Tahmin edeyim, karnımız acıktı. Enerjimiz bitmiş. Evet. Bir tuvalet yapalım. Abi bir de duş. Tamam. Duş da alamıyoruz. Şimdi arkadaşlar bilgisayara erişelim. Şunu kapatalım. Bunu da kapat. Steam'i de kapat. O B S yayını da kapa. Buradan girip hı. Ödeme iki gün sonra, e, yapılacak. Tamam, sıkıntı yok. Peki biz bu yayın geçmişlerine hemen tamam dinleneceğiz abi. Bir dakika sakin ol. Saat beş on dört bu arada. Hmm, YouTube'e koyalım. Çünkü buradan da bir para gelirimizin olması lazım. Video şu. Hadi yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, hadi doksan, yüz yayın. Yayınlandı mı? Tamam. Buradan da yeni aboneler kazanabilelim diye. Ama asıl biz en fazla YouTube'a atacağız videolarımızı. Onu söyleyeyim. Gerçek hayatta olduğu gibi. Tamam, güzel. İnternet hızımızı en yükseğe çekelim mi ki? Ondan sonra yatıp uyuyalım ya. Baksana saat kaç olmuş.
Yayınladık. Tamamdır abi. Videolar. Gösterge paneli. Tamam. Web browser'dan şuradan saat altı otuz dört oldu bu arada. Sabah için yemek siparişi vermem lazım. Ondan sonra yatıp uyumam lazım ki birdeki işe geç kalmayalım. Çünkü o tarafa da para lazım. Ödemeyi tamamla. Sonra bizim yapacağımız bir şey daha vardı. Kryptonite. Şu kriptoyu açalım bir. Kriptodan para bir kazanmamız lazım bizim. Ha dur, miner. Tamam abi. Artık uyuyalım yani. Hop uyu. Abi kalk. Acil kalk. Çünkü saat kaç? Tamam. Güzel. Ödemem gereken fatura varmış. Bu arada bankaya gelelim. yüz yedi. Kredi kartımda. Hepsi kredi kartımda dursun. Tamam mı? Şu an bizim enerjimiz var. Hop güzelce binelim arabamıza gidelim. Tamam. İşimiz var biliyoruz. Bu arada şey az kaldı ha. Lan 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 manyak manyak neye çarpıyorsun? Abicim sen deli misin ya? Bu arada Border Office de e, benim oynadığım oyunlardan bir tanesi ama Border Office'e o kadar eğlenceli yani bulamadım bir türlü. Ama daha emin olun ki onu da sonrasında oynarız birlikte eğer oynamamı isterseniz. Onun yerine şey daha güzeldi. Papers Please. Onun zevki başka hiçbir oyunda yok. O ayrı mesele. Acilen tuvaletini mi yapan? Lan yaptık ya işte. Buraya kadar geldik.
Hop gidip bir erken mi geldik şimdi yani? Bu işte birazcık daha fazla çalışamıyor muyuz ya? Burada seksen dokuz. Bu ne? Lovinder. Neyse. Çalışalım. Güzel. Çok iyi. Of of. Bir yerden araba sesi geliyor ama. Şuradan biz bir bence base'ini fullleyelim. Oha, ne yapıyorsun lan? Dur dur dur. Bizim bir arabamızın galiba base'ini, e, bizi işe üç kere getirip getiriyor. Yani üç kere desen iyi iyi güzel. üç kere de bir kerenin zaten parasını çoktan çıkartmış oluyorsun. Lan niye bu kadar sesli ya? Allah çarptık.
Az kaldı. Haydi bakalım gidelim. Şimdi bir kere YouTube'a videolarımızı koyduk artık. YouTube'dan da e, bir gelirimiz var. Tamam abi dur, az kaldı. Çekilin lan oradan. Güzel. Sağlığımız şu an iyi. Şunlar kapıda kalsın. Bir dakika. Tuvaletimizi bir yapalım. İşeyelim, sıçalım abicim. Rahatça bir. Oh mis. Duş da alalım. Oh mis. Yayın için enerjimiz var. Bilgisayara erişelim artık. Bir akşam yayını yapmadan önce şu virüs şeyine bir bakalım. Bak virüs buldu mesela, gördünüz mü? O sırada biz de girelim de şu kriptoları satalım. Burada mıydı? Aynen, kripto eksi. Elimizde on var. Hepsini satsak çok bir para yapmıyor ama gene elimizde bir şey var yani. Bu mesela neymiş? Job list diyor. İş adı, giriş ücreti, işler. Giriş ücreti, ücret. Bunlar ne? Hmm. Coding. Bunları girmeyelim şimdi, bir dakika. Da. Biraz bekleyelim. Temizlenen virüs sayısı. Şu YouTube'a bakalım. Bir YouTube'dan gelirimiz var mı şu an? Bir de akşam sonrası. Aa güzel. Ödemeleri al. Güzel güzel. Göster. Şimdi ödeme alma kısmına girelim. yedi lira falan bir şey değil ama olsun. Bu arada benim şu şeye bakmam lazım. Kripto X'den para geliyor mu gelmiyor mu onu çözemedim. Yalnız güzel para getiriyormuş.
Yani bundan bir tane yaptım mı üç yüz üç bin dört yüz yetmiş yedi lira para veriyor. Güzel, tamam. Güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.